Cellat, ölüm cezalarının infazını gerçekleştiren kişinin adıdır. Bu kişiler ölüm cezasının kabul gördüğü ülkelerde ilgili cezai kurumun personeli olarak da görev yapabiliyorlar. Cellat, Arapça kırbaçla vurmak anlamına gelen celt kökünden türemiştir. Kimsenin yüzlerini görmemesi için kar maskesi benzeri bir bere taktıklarına birçok seyahatnamede rastlanır. Cellatlar Osmanlı'nın kudretli olduğu 15. yüzyılda kullanılmaya başlandı. Başta devlet adamları olmak üzere cezaya çarptırılan kişilerin ölümü cellatların elinden oldu. Bostancı Ocağı'na bağlı bir ocaktan türeyen cellatlar genellikle o dönem Hırvat ve Çingeneler arasından seçilirdi. Cellatların en önemli özellikleri ise hem sağır hem de dilsiz olmalarıydı. Cellat olacak kişiler işe başlamadan önce sağır ve dilsiz bırakılıyordu. Buradaki amaç cellatların şahsın son çığlıklarını duymasını engellemek ve yaptığı işten olumsuz etkilenmesine engel olmaktı. Cellatların arasında da bir rütbe vardı. Örneğin devlet adamlarının idamı söz konusu olduğunda bunu sıradan bir cellat değil, cellatbaşı ismindeki bostancıların lideri gerçekleştirirdi. İnfaz edilecek kişi önce Topkapı Sarayı'nda bulunan Cellat Çeşmesi'nin önüne getirilir. Burada celladın kılıç darbesiyle infaz gerçekleştirilirdi. Cellat Çeşmesi adını cellatların işlem sonrası kılıç ve baltalarını yıkadığı çeşme olması nedeniyle almıştı. Ancak infaz işlemi sadece bu çeşmenin önünde gerçekleşmez. Cellatların mezarlarının pek çoğunda isim yazılı değildir. Doğum tarihleri ve benzeri hiçbir bilgi mezar taşlarında yoktur. Buradaki amaçsa zaten dua almayan cellatların üstüne bir de ismi üzerinden beddua almamalarıydı. Aynı zamanda cellatların yakınlarının da hayatı bu şekilde korunmak istenmişti. Eyüp mezarlığının eski isimleri aslında cellatlardır. Cellatların uzak yerlere gömülmesinin nedeni ise halkın cellatların mezarlarını çevrelerinde görmek istememesiydi. Cellatlar yalnızca saraya hizmet etmezlerdi. Taşra'da önemli görevler üstlenen paşaların mahiyetinde de cellatlar bulunurdu. Cellatlar resmi olarak Yeniçeri Ocağı'na bağlı olmakla beraber 1826 yılında Vakayı Hayriye'den sonra görevini sürdüren nadir birliklerden olmuştu. Cellatların en yoğun kullanıldığı durumlar isyanlardı. Siyasi isyanlarda genellikle sembolik infazlar gerçekleştirilirdi. Ama eşkıyalık suçuyla ortaya çıkan durumlarda kararları çok hızlı bir şekilde alınırdı. Cellatlar infazı kesinleşmiş birine asla zulmetmezdi. Ona büyük bir hürmet ve saygı göstererek güvenini kazanırdı. Resmi evraklarda Kuyucu Murat Paşa'nın 20 binden fazla kez görevini soğukkanlılıkla yerine getirdiğine dair bilgiler mevcut. Cellatlar yalnızca adi suçlardan hüküm giymiş kimseleri infaz etmediler. Saray içi mücadelelerde de padişah dahi infaz etmişlerdi. Bu vakaların içerisindeki en meşhuru Genç Osman'ın katlidir. Halk içinde efsaneleşen cellatlar da mevcuttu.
Kara Ali de bunlardan biriydi. Suçlu olduğuna inandığı mahkuma acımamasıyla bilinen ve herkesin çekindiği biriydi. Öte yandan şüpheli olduğu durumlarda görevini yerine getirmediği riayet edilirdi. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.